Şimdi peki bu değişimler sonrasında neler olabilir? Mesela ekonomide de bir değişim olacak mı?
Tabii ki liderlerle ilgili, ülkelerin haritalarıyla ilgili değişimler. Bak 2008 senesinde Plüton Oğlak Burcu'na geçmişti. Plüton bir şeyleri yok eder. Oğlak topraktır. O yıllarda böyle başladı kıpırdanmalar. Ama insanları genelde yukarıdaki o büyük güç ya da ülkeleri yöneten istihbaratlar, o gizli devletler, gizli örgütler insanoğluna çok fazla bilgi vermiyorlar. 2008 senesinde dünyanın değişimi başlamıştı. Ve bu geldi, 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 geldi. 2014 senesinde Plüton artık Kova'daki bir 2014'ün yaz aylarında şöyle bir Plüton girdi Kova'ya, bir yokladı. Hani sen böyle bir ev almak istersin, emlakçı size bir ev gösterir. Anahtarı açarsın, koklarsın. Ha, bu odayı alırsam yatak odası yapayım. Burası balkon, şuraya. Ben bunu bir düşüneyim. Bu ev aklımda kalsın. Evet, Plüton Kova'ya girdi. Bir aklınızda kalsın, ben geliyorum dedi. 2024 senesinin 20 Kasım'ından sonra tamamen Plüton Kova'ya geçti ve 2044 senesine kadar Kova'da kalacak. Yapay zeka 2008 senesinden beri yapılıyordu. Bu sistem kuruluyordu zaten. Ve Plüton'la birlikte Kova'da patlattılar. Yani her şeyin bir başlangıcı. Mesela bir ürün çıkaracaksınızdır. Önce imalatı yapılır, ondan sonra satışa sunulur.
Evet.
Plüton'un Kova burcunda evren satışa sundu artık.